Merhaba arkadaşlar. Konumuz Türkiye'de nüfus. Ee, dünya nüfusu gibi Türkiye nüfusunun da sürekli bir değişim içinde olduğunu görüyoruz. Demografi dediğimiz nüfus hareketli ve canlı bir olgudur ve sürekli değişime açıktır. Bu değişim artış hızını kaybetmekle beraber sürekli olarak artmaya devam etmektedir. Yani nüfusumuz az da olsa sürekli artıştadır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Nüfusun değişimini belirlemek için nüfus sayımı yapıldığını daha önce söylemiştik. İlk nüfus sayımını Türk tarihinde ikinci Mahmut yapmıştı. Sadece erkekleri saymıştı. Vergi ve askerlik amaçlı. Cumhuriyet döneminde ise ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmıştır. Nüfusumuz yaklaşık on üç milyon civarında çıkmıştır. Ee, bununla birlikte ondan sonra her on beş yılda bir nüfus devamlı olarak sayılmış ve veriler hesaplanmıştır. iki bin yılından sonra ise nüfusun adrese dayalı olarak sayılması planlanmış. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemine geçilmiş. iki bin yedi yılından sonra ise bu tamamen uygulanmıştır. Artık otomatik sayılıyoruz. Nüfus verilerine, bilgisayar verilerine göre, hastanedeki doğum, ölüm verilerine göre nüfus otomatikman sayılmaktadır. Ee, bir şehir değiştirdiğinizde mesela nüfusunuzu oraya aldırdığınız zaman nüfus kayıt sisteminde otomatikman nüfus e, yeriniz değişmektedir diyebiliriz. Günümüzde nüfusumuz seksen iki milyon civarındadır. iki bin on yedi yılında seksen milyon gözüken nüfusumuz bugünlerde seksen iki milyonu görmüştür arkadaşlar. Gördüğünüz grafik Türkiye'nin nüfus artış hızını, artış oranlarını göstermektedir. Ee, Türkiye'de gördüğünüz gibi nüfus sürekli artmıştır değişken oranlarla. Binde olarak hesap ettiğimiz zaman binde iki, binde üç, binde bir buçuk gibi değişken oranlarla nüfusumuz sürekli artmıştır. Bu artış bazen hız olarak azalmış, bazen hızını daha da arttırdığını görüyoruz. Burada şu tuzağa düşmemeniz gerekiyor. Şuradaki eğrinin aşağı doğru gitmiş olması nüfusun azaldığı anlamına gelmez. Bu nüfusun daha az arttığı anlamına gelir. O yüzden nüfus azalmıştır diye bir cümle gördüğümüz zaman bu grafikte bunun yanlış olduğunu hesaplamamız lazım. Nüfusumuzun artış ve azalışındaki bu dalgalanmanın sebeplerine gelince e, ilk dönemde nüfusumuzu arttırmaya çalışıyoruz. Çünkü e, Türkiye'de nüfus gerçekten az, on üç milyon civarında. Hatta devlet, Cumhuriyet ilk ilan edildiği yıllarda bugünkü e, yüz ölçümümüze göre sekiz milyon nüfusumuz çok az üretkenlik açısından. E, o dönemde nüfusumuzu arttırmaya çalışıyoruz ve <clears throat> bu da başarılı oluyor. Yalnız kırk yılıyla kırk beş yıl arasında nüfusumuzun hızının azaldığını görmekteyiz. Tüm dünyada olduğu gibi. Çünkü bu dönemde İkinci Dünya Savaşı çıkmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda erkekler askere alındığı için ve insanlar hayat garantisi olmadığı için, biraz güven sorunu olduğu için çok çocuk yapmamışlardır. elli beş altmış yıllar arasında ise nüfusun daha hızlı arttığını görüyoruz.
Burada sanayileşmenin etkisini görüyorsunuz. İnsanların beslenme şartları, sağlık şartları biraz daha arttığını görürüz. Dolayısıyla bu da nüfusun artışını hızlandırmıştır. Sonraki dönemde biraz azalma eğilimi var. Bu da dışarıya verdiğimiz e, göçlerle alakalı, işçi göçüyle alakalı. seksen yılından sonra ise nüfus artış hızının giderek yavaşladığını görmekteyiz. E, nüfusumuz artmaya devam ediyor söylediğim gibi ama artık giderek daha az artmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, burada da bir örnek soru görüyoruz arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'de nüfusun yavaş arttığını, artış hızının düşük olduğunu söylemişler. Ee, bu dönemde ülke dışına göç vermiyoruz. Almanya'ya verdiğimiz işçi göçü bin dokuz yüz yetmişli yıllardadır. Biz savaşa katılmadık. O yüzden insan kaybını burada tuzak olarak görmemiz lazım. Özellikle buna düşmememiz gerekiyor. Devletin böyle bir politikası yok arkadaşlar. Devlet bin dokuz yüz altmışa kadar nüfusu arttırmaya çalışıyor. Savaş nedeniyle erkek nüfusu önemli bir kısmını askere alındığı için burada doğum oranlarının azaldığını görmekteyiz diyebiliriz. Bu üretime de yansımıştır aynı zamanda. Erkek nüfusunun büyük bir kısmı asker alındığı için ülkedeki üretim de aynı oranda düşmüştür diyebiliriz. Evet, Türkiye'de genel olarak ölüm oranları bin dokuz yüz kırktan sonra azaldığını görüyoruz. Çünkü ülkede sağlık yatırımları giderek artmıştır. Beslenme olanakları giderek azalmıştır. elli beşten sonra ise doğum oranları azalmıştır. Çünkü insanlar sanayileşmenin etkisiyle birlikte, biraz daha kentleşmenin etkisiyle birlikte doğum oranlarını azalttığını görmekteyiz. Doğum ve ölüm oranları hatırlarsanız bizim için doğal nüfus artışı demekti. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Ee, en önemli etken de bu arkadaşlar. Göç daha sonraki etken. Ee, yine göç üzerinden bir örnek verilmiş. Türkiye nüfusunu etkileyen önemli şeylerden bir tanesi nüfus değişimi. Mübadelenin ne demek olduğunu göreceğiz biraz sonra. Ee, ve işçi göçleri. Yunanistan'dan, Batı Trakya'dan gelen Türklerin etkisiyle ve Hatay'ın sınırlarımıza girmesiyle nüfus oranımızda artışlar gözlemlemekteyiz. Bize nüfus sayımı ile ilgili istatistikleri, nüfus değişimiyle ilgili istatistikleri TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu vermekte arkadaşlar. Evet, Türkiye nüfusunun değişimiyle ilgili verileri değerlendirecek olursak nüfus miktarımız sürekli artmaktadır. Ee, ve artış hızı dalgalıdır. Bazen hızlı artmışız. İlk dönemde hızlı artmışız. Daha sonra yavaş arttığını görüyoruz. Artış hızı bin dokuz yüz seksenlerden bu tarafa doğru düşmüştür. Nüfusun eğitim düzeyi yükselmiştir. Bu da eğitime yapılan yatırımın arttığını gösterir. Ee, ülkenin geliştiğini gösterir. Bebek ölümlerinin azalması, beslenme şartlarının ve sağlık şartlarının geliştiğini gösterir. Yine ülkenin biraz daha geliştiğini gösterir. Ortalama yaşam süresi artmıştır. İnsan ömrü uzamıştır. Bu da yine sağlık şartlarının geliştiğini gösterir. E, ortanca yaş da buna dahil, ortanca yaş yükselmiştir. Kırsal nüfus oranı, köy nüfusu azalmıştır. Sanayileşmenin etkisiyle kentsel nüfus oranı artmıştır. Artık Türkiye'de biraz sonra da göreceğiz. Kentsel nüfus oranı maksimum düzeye gelmiştir. Birincil ekonomik faaliyet, tarım, hayvancılık, ormancılık gibi faaliyetlerin etkisi azalmıştır. Zaten yukarıdaki verilerimizde de sanayileşmeden vurgu yaptık. Çalışan nüfusu içerisinde kadın nüfus oranı artmıştır. Eskiden Türkiye'deki kadınların çalışma hayatına katılması çok düşüktü. Artık sanayileşmeyle birlikte, şehirleşmeyle birlikte kadınlar da çalışma hayatına katılmış. Bu tabii ki doğum oranlarının da azalması demektir. Ortanca yaş yükselmiştir. Buradan genelleme olarak yorum yapabileceğimiz bir şey ise ülkemiz giderek gelişmekte ve giderek arkadaşlar sanayileşmektedir. Sanayileşme sürecindedir. Ülkemiz gelişmekte olan, gelişmiş ülkelere yakın bir nüfus grafiği izlemektedir. Evet, Türkiye'nin nüfus artış grafiğini, hızını gösteren bu grafiği tekrar incelediğimiz zaman neler görmeliyiz? Çünkü sorular genelde Ö S Y M'den de olsa, denemeden de olsa bu grafik üzerinden gelmekte ve çok yanıltıcı olabilmektedir. Nüfus artış grafiğinde baktığımız zaman madde madde gidersek Türkiye'deki nüfus miktarı en az olduğu yıl bin dokuz yüz kırk beştir demiş. Türkiye'de nüfusun en az olduğu yıl arkadaşlar sayımlara göre bin dokuz yüz yirmi yedi yılıdır. yirmi yedi yılından sonra giderek artmıştır. Buradaki grafiğin aşağı doğru olması demek nüfus artış hızının az olması demek. Daha az artmışız demektir. O yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen beşten bin dokuz yüz doksan yediye kadar Türkiye nüfusu azalmıştır demiş. Türkiye nüfusu seksen beşten doksan yediye kadar azalmamış. Hızı azalmıştır yine. Nüfus artış hızı düşmüştür. Daha az artmışız. O yüzden bu da yanlış. Türkiye nüfusunun en fazla olduğu yıl iki bin on yedidir demiş. Bu grafiğimiz bize Türkiye'deki nüfusun artışını verdiğine göre ve biz sürekli arttığımıza göre bu grafikte ulaştığımız en son yıl iki bin on yedi, bin dokuz yüz yirmi yediden iki bin on yediye kadar değişken hızlarla, değişken hızlarla nüfusumuz sürekli artmıştır. Dolayısıyla en fazla olduğu yıl iki bin on yedidir bu grafiğe göre. elli beş altmış yıllarındaki Türkiye nüfusu aynıdır demiş. Arkadaşlar bu nüfus sayısını vermiyor bize, artış hızını ve oranını veriyor. Nüfus artış, nüfus sayısı aynı değil, artış hızı aynıdır. O yüzden bu buraya da çarpı koyuyoruz. Türkiye nüfusu bin dokuz yüz yirmi yediden bu yana sürekli artmış mıdır? Evet, değişen hızlarla sürekli artmıştır. O yüzden kelimeler ve cümlelerdeki oyunlara dikkat ediyoruz. Bir de doğru yanlışlarımıza bakalım. Evet, herhangi bir problem yok. Umarım anlamışsınızdır.
Evet, Türkiye nüfusunun dağılışına bak bakalım bir de. Türkiye nüfusu arkadaşlar çok çeşitli coğrafi faktörler nedeniyle ülkeye dengeli dağılmamıştır. Bunun doğal sebepleri olabildiği gibi beşeri sebepleri de vardır. Günümüzde beşeri sebepler biraz daha yoğun e, etkili diyebiliriz. Bazı yerler daha yoğunken bazı yerlerin daha seyrek olduğunu görebilmekteyiz. Kırmızıyla gösterilen bölgemize bakarsak Marmara bölgesinin özellikle İstanbul ve Kocaeli yakınlarının olduğunu görüyoruz. Ee, yine yoğunluğun fazla olduğu ikinci bölgelere baktığımız zaman arkadaşlar İstanbul, İzmir, Ankara e, gibi sanayileşmenin, tarımla sanayinin bir arada geliştiği bölgelerin, ticaretin olduğu bölgelerin yoğun olduğunu görüyoruz. Adana gibi tarım ve sanayinin yoğun olduğu bölgeleri görüyoruz. Yine seyrek olan bölgelere baktığımız zaman seyrek olan bölgelerin yine dağlık, engebeli, iklim şartlarının bozuk olduğu, kurak olan bölgeler olduğunu fark edebilirsiniz. Evet, nüfusun dağılışını etkileyen faktörleri ikiye ayıracağız. Doğal faktörler ve beşeri faktörler. Ee, doğal faktörlerde arkadaşlar en önemli şey iklimdir. İklimin ılımanlığı, soğuk olması, sıcak olması, nemli olması, bunlar en önemli etkendir arkadaşlar. Bir numaralı etken doğal faktörlerde iklimdir. Daha sonra su kaynaklarının bol olması, özellikle içme suyu ve tarımda kullanma suyunun bol olması etkili olmuştur. İkinci etken dünyada da olduğu gibi su kaynaklarıdır. Jeolojik yapı, jeolojik yapıda daha çok toprak verimliliği etkili olmuştur. Özellikle alüvyol araziler çok daha fazla nüfus çekerken dağlık ve engebeli yerler biraz daha az nüfus çekmektedir. Bitki örtüsü burada en az etkili olan şey. Çünkü insanlar genel olarak bitki örtüsünü tahrip edebilmekte. Yer şekillerinde yükseltinin çok olduğu yerlerde nüfusun az olduğunu görmekteyiz. Dağlık ve engebeli olan yerlerin hem ulaşım açısından hem iklim açısından, e, yerleşim açısından zor olduğunu biliyoruz. Mesela Doğu Anadolu gibi, Doğu Karadeniz gibi. Bakı bakımından e, güneşe bakan taraf daha etkilidir, daha iyidir. Güneşe bakan tarafta tarım yapmak ve yerleşmek daha kolaydır. Bizde güneye bakan taraflar bu konuda avantajlı. Ee, Karadeniz biraz kuzeye bakan tarafta deniz olduğu için ters bir etkiye sahip ama genel olarak güney tarafımız daha etkili. Eğimin olduğu yerlerde yine ulaşım ve yerleşmek zordur. Ee, aynı zamanda erozyon hızı fazladır. Biraz eğimin olduğu yerler çok dağlık ve sarp araziler bu konuda avantajsız. Dağların uzanış doğrultusuna baktığımız zaman genelde kıyılara doğru bir paralellik görürsünüz. Kuzeyimizde ve güneyimizde, Karadeniz ve Toroslar'da. Burada da kıyıya yönelik tarafta yoğunluk olduğunu görüyorsunuz. Beşeri faktörlere baktığımız zaman arkadaşlar, beşeri faktörlerde en önemli şey tabii ki ekonomidir.
Özellikle günümüzde sanayinin geliştiği yerlerde ticaretle birlikte geliştiğini düşünürsek sanayinin olduğu yerlerde nüfus daha fazla, daha yoğundur. Buna bağlamında ticaret ve limanların olduğu bölgelerde yine nüfus yoğundur. Tarımda verimli olan alanlar her zaman etkilidir. Daha sonra balıkçılık, madencilik, ormancılık gibi şeyleri sayabiliriz. Tabii buraya turizmi de eklememiz gerekiyor bence diyebiliriz. Göçler çok etkilidir. Türkiye'de göç hareketine biraz sonra bakacağız. Evet, Türkiye'de nüfusun yoğun olduğu alanlara bakarsak arkadaşlar, demin de söylemeye çalıştığım gibi iklimin ılıman olduğu, çok soğuk veya çok sıcak olmadığı yerler, arazinin düz olduğu, sade olduğu yerler, çok e, engebeli ve yüksek yerler olmaz. E, daha e, düz olan yerler daha fazla nüfuslanmıştır. Ekonomik çeşitliliğin daha fazla olduğu yerler, tarım, sanayi, turizm, ticaret gibi faaliyetlerin yoğun olduğu yerler. Tarım ve hayvancılığa uygun e, ovalar ve yüksek düzlükler, platolar daha fazla nüfuslanmıştır. Türkiye'de nüfusun en yoğun olduğu yer arkadaşlar Çatalca Kocaeli bölümü, İstanbul, Kocaeli, Adapazarı çevresidir arkadaşlar. Bir numara. Sonra e, sırayla gidecek olursak İzmir çevresinin hem sanayi hem de tarım açısından elverişli olduğunu, e, biraz da madencilik olduğunu düşünürsek çok nüfusludur. Bursa Balıkesir çevresi yine tarım ve sanayinin birlikte geliştiği bölgelerden biridir. Ankara dört numara, hem bir idari başkent olması, hizmet sektörünün ön planda olması, sanayi ve ticaretin yoğunluğu buranın da nüfusunun fazla olmasını sağlamıştır. Adana yöresi, Çukurova bölgesi arkadaşlar hem tarım, tarıma bağlı sanayi ve her bölgeden göç alan bir şehir olmasından dolayı biraz daha fazla nüfusludur. Burada Mersin'in Taşeli platosunu çıkartmamız gerekir. Buna dikkat etmemiz lazım. Ee, Güneydoğu'da yoğunluğu çok fazla görmemekle birlikte Antep, Diyarbakır, Urfa arasındaki e, ovaların hem sanayi ile birlikte, son zamanda sanayi ile birlikte, biraz ticaretle birlikte yoğunlaştığını görebilmekteyiz. Karadeniz'deki nüfus ise bu içeride kaşkarlardan dolayı, sarp ve engebeli araziden dolayı engebeli olduğu için seyrek ama nüfusun genel olarak kıyıya yığıldığını görmekteyiz. En yoğun şehirlerini Samsun ve Trabzon olarak ele alabiliriz. Evet, söylediklerimi burada da özetlemişler. Engebenin az olduğu, ulaşımın kolay olduğu, iklimin daha ılıman olduğu, sanayileşmenin yoğun olduğu İstanbul, İzmir, ticaretin ve başkent olmanın etkisiyle Ankara'nın, Doğu Karadeniz'de yerleşim alanının sahil kısmına yoğunlaştığını görmekteyiz. Yine Adana, Manisa, Antep, Urfa gibi şehirlerde de tarım ve sanayinin birlikte gelişmesinin etkili olduğunu görüyoruz. Türkiye'deki seyrek nüfuslu alanlara baktığımız zaman arkadaşlar, Türkiye'nin sarp bir araziye sahip olduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla özellikle doğudaki engebeli bölgeler, Doğu Karadeniz'deki engebeli bölgeler etkilidir.
İklimin soğuk olduğu yerler nüfus bakımından seyrektir. Karstik kireçli arazilerimiz verimsiz olduğu için seyrektir. Ve bazı alanlar, mesela Tuz Gölü gibi kurak alanların olduğu bölümler seyrektir. Türkiye'de yüz ölçümü olarak en büyük bölgemiz Doğu Anadolu'dur. Ama en seyrek bölgemiz de Doğu Anadolu'dur diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi seyrek olan yerleri inceleyecek olursak özellikle Hakkari yöresinin, Hakkari, Siirt, Şırnak yöresinin e, seyrek olduğunu görürsünüz. Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerinin seyrek olduğunu görürsünüz. Doğu Anadolu genelde seyrek çünkü yer şekilleri bozuk, e, engebeli. Yıldız Dağları'nın olduğu yerler engebeli. Çanakkale Biga Yarımadası'nın olduğu bölge engebeli ve üç numara Menteşe yöresinin olduğu bölge engebelidir. Yani Türkiye'nin dört köşesini engebeli ve yüksek arazilerden dolayı seyrek kabul edebiliriz. dört numara Teke Platosu, altı numara Taşeli Platosu. Buralarda karstik arazi var. Isparta'yı da biraz buna dahil edebilirsiniz. Ama Teke ve Taşeli özelinde bilirseniz Antalya yöresi dört numara, Mersin yöresi altı numara. Karstik ve kireçli araziden dolayı verimsiz olduğu için nüfus buralarda seyrektir. Kıyıya yoğunlaşmıştır yine. Kıyıda turizm ve e, tarım, seracılık gibi faaliyetlerden dolayı. E, yedi numara Tuz Gölü ve çevresi, Konya Ovası, Niğde, Nevşehir, Aksaray çevresi arkadaşlar. Burası kuraklıktan dolayı biraz daha nüfusu seyrektir diyebiliriz. Bu alanlara dikkat edin. Bunlar soru gelme ihtimali her zaman olan konulardır. Evet, Türkiye'nin nüfus yapısına baktığımız zaman nüfus sayımlarına göre elde edilen verilerin değerlendirmesine bakacağız. Yaş gruplarına baktığımız zaman arkadaşlar, yaş grupları bize ülkedeki gelişmişlikle ilgili, eğitim, sağlık ve iş imkanlarıyla ilgili birçok veriyi belirlememizi sağlar ve gelecekle ilgili plan yapmamızı sağlar. Türkiye nüfusunun büyük bir kısmı arkadaşlar genç ve dinamik nüfusunun fazla olmasıdır. Bu bizim için büyük bir avantajdır. Eğer eğitim şartlarını geliştirir, geleceğe yönelik istihdam şartlarını iyileştirirsek bu potansiyeli çok iyi yararlanabiliriz. Gördüğünüz gibi Türkiye nüfusunun yarısından fazlası on beş altmış dört, on beş, sıfır on beş yaş aralığındaki genç nüfusu oluşturmaktadır. Bu gelişmekte olan bir ülke için çok iyi bir potansiyeldir. Yine aktif nüfusa baktığımız zaman, çalışma çağındaki nüfusa baktığımız zaman dörtte bir oranında Türkiye nüfusunun çalışma çağında olduğunu görüyoruz. Yaşlı nüfus oranımız ise geçmişe göre biraz daha artmıştır. yüzde sekiz nokta üç oranında, yani ortalama on altı milyon civarında bir genç nüfusumuz, yaşlı nüfusumuz var. Tabi burada tercih edilen şey aktif nüfusun fazla olmasıdır. Bağımlı nüfusun daha az olmasıdır. Bu da e, gençlerimizin çalışmasından, e, ders çalışmasından, okumasından dolayı biraz bu aktif nüfusun az olduğunu görüyoruz.
Evet, Türkiye'de nüfusun ortanca yaşı yükselmiştir arkadaşlar. otuz bir demişler. Şu anki verilere göre otuz üç civarında, otuz dört civarında, biraz daha bu bizim geliştiğimizi gösterir. Yaşlı nüfus oranımızın arttığı, ortalama yaşam süremizin yetmiş sekiz yıla kadar yükseldiği görülmekte. Ee, doğum oranlarında azaldığını varsayarsak Türkiye artık daha gelişmiş bir ülke diyebiliriz. Cinsiyet oranına baktığımız zaman ilk yıllarda kadın oranının biraz yüksek olduğunu görürüz. Çünkü burada erkekler savaşta can kaybı fazla olduğu için kadın nüfusu biraz daha fazladır. Günümüzde ise ortalama olarak dengelidir arkadaşlar. Bir yerde dikkat etmemiz gereken bir şey, kadın nüfusu fazlaysa orası kırsal bir yerdir. Erkekler çalışmaya gitmiştir. Ee, yine erkek nüfusu fazlaysa orası sanayileşmiş ve kentleşmiş bir yerdir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, aktif nüfusa, çalışan nüfusa baktığımız zaman arkadaşlar on beş altmış dört yaş aralığındaki insanları çalışma çağında sayıyoruz. Çalışma çağında olan nüfus bizde, e, oran olarak gördüğünüz gibi yüzde seksen dokuzu iş gücüne katılıyor. yüzde on bir iş gücüne katılmıyor. Yani ülkemizde yüzde on civarında bir işsizlik var. Erkeklerin daha çok çalıştığını, kadınların iş hayatına Türkiye'de geleneksel yönt-, e, e, verilerden dolayı az çalıştığını görmekteyiz. Tabii iş gücüne katılmayan nüfusun fazla olmasının bir sebebi de gençlerin, e, eğitim hayatına devam. Evet, tabii bu bizim için bir gelişmişlik göstergesidir. E, aktif nüfusumuz ne kadar fazla olursa, e, çalışan sektörlerde tarım oranı yerine sanayi oranı ne kadar fazla olursa ülke gelişmiştir diyebiliriz. Eskiye nazaran baktığımız zaman sanayi oranının yüksek olduğunu görüyoruz. E, hizmet oranının yüksek olduğunu görüyoruz. Eskiye göre daha gelişmiş bir ülkeyiz diyebiliriz. E, Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda tarım oranı yüzde seksen civarında, sanayi oranı ise yüzde beş civarındaydı arkadaşlar. Demek ki o günden bugüne kadar yüksek, büyük oranda gelişme göstermişiz diyebiliriz. Eğitim oranına baktığımız zaman arkadaşlar Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda eğitim oranı çok düşükken, e, yapılan yeniliklerle birlikte, inkılaplarla birlikte eğitim oranının sürekli arttığını görmekteyiz. E, eğitim oranı ilk nüfus sayımında yüzde on bir iken günümüzde yüzde doksan altı civarındadır. E, tabii bu oran erkeklerde biraz daha fazla çünkü Türkiye'de kadınların eğitime katılması biraz geç olmuştur. Her zaman ilkokul mezunu sayısı biraz fazladır. Üniversite mezunu sayısı da gün geçtikçe artmaktadır diye. Evet, kır ve kent nüfusu açısından bakarsak arkadaşlar gelişmemiş bölgelerde ve ülkelerde kır nüfusu fazladır. Gelişmiş ve sanayileşmiş bölgelerde ise kent nüfusu fazladır. Türkiye bin dokuz yüz yirmi yedi yılında tarımda çalışan oranı çok olduğu için kent nüfusu çok düşüktü, kır nüfusu çok yüksekti. Gördüğünüz gibi yüzde seksene yakın köy nüfusu var. Ee, daha sonra sanayileşmeyle birlikte Kö- köy nüfusu giderek azalmış, sayı olarak değil oran olarak. Kent nüfus oranı ise giderek artmıştır arkadaşlar. seksen yılından sonra kent nüfusu kır nüfusunu geçmiştir. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu gibi yerlerde kır nüfusu fazlayken Marmara, Ege gibi sanayileşmiş bölgelerde kent nüfusu oranı daha fazladır diyebiliriz. Günümüzdeki kentleşme oranı yüzde doksan dörde kadar çıkmıştır diyebiliriz. Kentleşme oranı maksimum seviyede. Evet, konumuz bu kadar. Tekrar edip sorularınızı çözüp bana gönderebilirsiniz. Kolay gelsin, iyi günler.